Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Okey.
Okey.
<laughs>
Hey. Danilo? Uzun oldu be.
Vallahi şey arkadaşlar bak benim yanımda sevgili Pascal Nouma geri döndü.
He. Ay. <laughs> Kim var?
Hoş geldin Pascal abi.
Kardeşim çok teşekkür ederim yani.
Neredesin ya?
Şimdi bir saniye. Önce çok özür dilerim. Bir, hastalandım abi.
Geçmiş olsun tekrar. Ne?
Sana teşekkür ederim. Programda yaptım.
Estağfurullah Pascal'cığım.
Değil mi? Sonra çocukların doğum günü. Gittim abi ya. Gelemedim. Uçak iptal yani. <laughs> Kaldım orada yani.
<laughs>
Sonra dün gece abi var ya. Uçak kalktı. Oh. Geldim. Danilo'cum. Özledim seni be.
Vallahi ben de ya Pascal.
Yalan söylüyorsun sen.
Nasıl yok, ben hep söyledim Pascal çok özlüyorum. Neredeyse Pascal çok genç. Pascal Türkçe çok güzel. Hep söyledim.
Aa!
<laughs> Herkese.
Beni soran oldu mu? Hadi be.
Vallahi herkese birebir sordular. Pascal nerede? Sana herkese mesaj yolladı.
Hadi be. Oh.
Tabii ki de Pascal geçmiş olsun falan filan.
Aa. Geldim geldim. Buradayım tekrar.
Evet.
Arkadaşlar fişek gibisin. Kar yağdı. Olsun olsun. <laughs> Danilo'cum. Başarım mı?
Pascal'cığım ben hazırım. Seni çok özledim. İki geldi.
Ben de aynı be.
Evet.
Haydi bakalım.
Başlıyoruz.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Danilo.
Pascal'cığım.
Kardı ne yaptın abi?
Abi ilk dışarı girdi.
He?
Barbekü açtı. Sucuk
Aa, uuu, sonra?
yedi.
<laughs>
<laughs> İkinci gün çocukla beraber.
İkinci gün. Evet. Üçüncü gün.
Çocukla beraber. <laughs> Çocukla beraber.
Dördüncü gün. 5, 6, 7.
<laughs> Ama öyle. Abi çocuk çok seviyor.
<laughs> Kafa yedin mi?
Vallahi be, kar adam, kar kadın, kar köpek, kar, her şey kar ile yaptık abi.
Danilo'cum, senin oğlun koala gibi yani.
<laughs> Aynen öyle.
Koala her zaman arkanda sana.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ama bak özellikle bizim orada nerede yaşı yerde orada araba yok ya.
Ha? Ha?
Abi müteşem yani.
Sadece kar, kayak var mı?
Var var abi.
Yaptılar mı?
Yaptığı şey benim oğlum şey var, snowboard var.
Hadi be. Aa, snowboard evet.
Snowboard üzerinde koydu.
Araba? <laughs>
Şey bu gidiyoruz. Vay baba vay, koş koş. Çok zorlandı.
O zaman sen spor yaptın yani.
Tabii ki de zorlandı abi.
<laughs> Ama bir şey dedim mi? Bu hava var ya senin yüzünden.
Kar dedin, kar dedin, kar dedin, kar dedin.
<laughs>
Ol sana kar. Ha?
Evet kabul ediyorum ama abi şey sabah haberden şey dediler.
Boydun mu oğlum ya? Evet.
İki katı daha kar gelecek.
Hadi be.
Evet evet.
Aman ya be yeter ya.
Yok abi yetmiyor bak.
Nasıl yetmiyor ya?
Bak kar öyle bir şey var abi. Kar bizim çocuk halinde tek geri dönüyor.
Ya abi.
Vallahi çok güzel abi. Çok şey duygusal.
Bak bak. 2 gün güzel. Romantik, neşeli falan. Ama sonra var ya berbat ya. Kabus oluyor ya. Vallahi baksana şimdi hangi renk kar? Kahverengi, pis bir gibi yani.
Ama tamam.
Bir de abi evden çıkmıyorsun ya. Divanlı yiyorsun.
<laughs>
Vallahi. Herkes kilo aldı.
Bu evet tamam.
Yani evet ya.
Fark etmez abi, güzel akşam orada sofada oturuyorsun. Cam dışarıda bakıyorsun abi.
Şömine aç.
Ya tabii ki de şömine dışarıda bu kar geliyor. Vallahi abi başka bir şey ya.
Oo. Hayat sana güzel ha?
<laughs> Öyle işte abi.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto.
Alo. Merhaba.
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 Merhaba canım. İsim ne?
Nasılsınız? Emine.
Emine.
Emineciğim. Biz Karlıyız.
Evet.
Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim.
Nereden arıyorsun?
Yeni Bosna'dan.
Oo, İstanbul.
Vay.
Evet.
Danilo, senin komşu.
Evet Zeytinburnu yakın yani.
<laughs>
<laughs> Emineciğim ne yapıyorsun sen? Çok genç okuyor musun?
Hayır, ben çalışıyorum. Şu an işteyim hatta. <laughs>
Vallahi mı?
Öyle mi? Ne iş yapıyorsun?
Evet. Ben aromatisyenim.
Ne?
Ne?
Aroma üzerine çalışıyorum. Aromatisyen.
Ne aroması? Parfüm mü?
Gıda, parfüm.
Aa, gıda.
Evet.
Aa. Anlatsana ya. Nasıl bir iş bu?
Gıdaların içerisinde yani tat ve koku maddeleri üretiyoruz. Meyve suları, çikolata
Aa, Danilo.
Mesela bir örnek yap mesela.
gibi. Portakal suyuna portakal aroması. Evet.
Aa.
Esasında portakal yok mu? <laughs>
Var içerisinde fakat her mevsim aynı tadı ve kokuyu sağlamak için evet.
Evet, tüketiciyi almak için ne biraz üçkağıtçılık yani.
<laughs>
Aa. Seni. Emine.
Evet.
Bir Nisan şaka yap, tamam mı? Portakal yerine soğan koy. Soğan araba, tamam mı?
O.
<laughs> Düşünsene abi, alıyorsun sen. Oha, ne iğrenç ya.
İğrenç ya.
Şey, ama senin ses çok genç yani, kaç yaşındasın?
24 yaşındayım.
Ha, zaten genç yani.
24 mü? Çok, geç tabii ki. Emine.
Teşekkür ederim.
O okul bitirdin mi? Bunun için.
Bitirdim.
Üniversite mi?
Gıda mühendisi sen.
Hayır, gıda mühendisi değilim. Laboratuvar teknolojisi bitirdim. Laborantım.
Aa.
Ha.
Evet.
Aynı zamanda İSG de bitirdim.
Tahlil yapıyor.
İş sağlığı ve güvenliği.
Ne bitirdin?
İş sağlığı ve güvenliği bölümünü de bitirdim.
Ha.
Güzel ya. Danilo, Emine okumuş.
Ve 24 yaşında demek ki bayağı hızlı olmuş yani.
Evet.
Bravo.
Emine!
Teşekkürler. Evet.
Maaş güzel mi?
Yani Türkiye standartlarında idare eder bir pozisyonda.
Aa, iyi peki tamam.
İyi peki.
O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız tamam.
Ama bir dakika bir şey sorayım. Pascal çok merak ediyor ya.
Evet.
Emine sevgili var mı?
<laughs>
<laughs> Ayrıca Beşiktaşlı ve Pascal Nouma'yı çok seviyorum çocukluğumdan beri.
Ben de seni canım benim ya.
<laughs> Buradaki
Ben de seni canım benim.
Ya demek ki sevgili yok.
Beşiktaşlı arkadaşlarımın hepsinin selamı var Pascal'a.
Aleykümselam.
Ben de seni seviyorum Emine ya.
Ben de sizi de seviyorum aynı.
<laughs> Ha, şey, haberin olsun Emineciğim ya, Pascal Beker.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Ya be.
Benim kızım var ya, o yaşta ya. Tövbe tövbe ya.
Aa, unuttu valla unuttu Emine.
Emineciğim. Bu var ya bu. Terbiyesiz bu.
Yok Emine unuttu ya, unuttu.
<laughs>
Çünkü Pascal aslında göstermiyor ama 54 yaşında ya. Ama göstermiyor.
54 manyak mısın sen ya?
<laughs>
<laughs> Ne 54 be ya? 39.
O da...
<laughs>
<laughs> Şimdi soru soruyorum bak.
Hadi bakalım.
Voleybolda. Voleybol var ya.
Evet.
Okey, sen voleybol hiç oynadı mı?
Çocukken oynamış.
O çocukken, ne çocukken 24 yaşında yani.
Okey. Yani iki sene önce yani. <laughs>
<laughs> 2 hafta önce. <laughs>
Voleybolda bir takımı seti kazanması için rakibiyle arasında en az kaç sayı fark olması gerekir?
Evet.
A, B, C, D.
1, 2, 3, 5.
Hadi bakalım canım.
Biraz yardımcı olsanız.
Yardım. Peki.
Evet.
D. 5 var ya. At onu canım, tamam mı?
Evet.
Ne kaldı?
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bir.
2, 3.
2, 3.
Hangisi canım?
Sen yaparsın Emine.
Yaparsın canım.
Yaparsın.
Evet yaparsın.
Atilla ne kadar küçük.
<laughs>
<laughs> Orada şey.
Hatira büyük ya.
Bak.
Savaşçı.
Sen orada arkadaşı beraber at bana Emine, at.
Hadi canım. Salla Emine, salla.
Evet. Şu an düşünüyorum.
Valla düşünüyor yoksa bakıyorsun.
Voleybolda kaç?
Ya yazıyor.
Yazıyor musun Google'dan?
<laughs> He. Hadi söyle bakalım canım. 1, 2, 3.
Evet, evet.
Hangisi canım? Emine hadi.
Evet, düşünüyorum şu an.
Zaman yok ya.
Düşünmüyorsun.
Düşünmüyorsun. Bakıyorsun.
Evet.
Kopya çekiyor ha.
Sana 3 saniye veriyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hangisi?
İki.
Ne?
2.
2 mi?
İki.
2. Emin misin Emine?
Evet.
Bak iyi bak.
Evet. Doğru okudu mu? Yok okuyor ya.
Alo.
Allah okuyor ya.
Evet, evet.
Emine burada mısınız?
<laughs> Tamam.
Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki tamam. Bakıyoruz.
Açıyorum ve doğru cevabı 2.
2. Bravo Emine.
Bravo.
Evet.
Emineciğim nereden baktın bize? Söyle bana.
Evet.
Kızmayacağım hadi söyle. Bilgisayar mı? Telefon mu?
Nasıl? Yani şu an telefondan bakabiliyorum.
Arkadaşım telefonu.
Ha, kopya var yani ya. Ha?
Ya şu an iş yerinde olduğumuz için laboratuvarda bilgisayar yok. Sadece sizinle görüştüm ve düşündüm sadece.
Ha, peki
Okey.
Evet.
tamam. Aman dikkat et tamam mı?
Hemen ikinci sorum.
Patlatma.
<laughs> Şimdi eski kuşak insanlar çoğunlukla kelimesi yerine hangisi kullanılırlar?
A B C D.
Dirayetle, mukavemetle, ekseriyetle, emniyetle.
Emniyet.
Ben soruyu bir daha alabilir miyim?
Emniyetle. Tabii ki de.
Yok yok istemiyoruz.
<laughs> Tabii ki de bak. Eski kuşak insanlar
Evet.
çoğunlukla kelimesi yerine hangisi kullanılırlar?
Evet. Evet.
Kullanılır.
Neyin yerine pardon anlayamıyorum.
Çoğunlukla, çoğunlukla.
Çoğunlukla.
Çoğunlukla yerine.
Evet.
Evet. A
Evet.
Dirayetle, mukavemetle, ekseriyetle,
B C D. <laughs> Hemiyetli. <laughs>
ehemmiyetle. <laughs>
Danilo. Hangisi canım benim?
Ehemmiyetle. Çoğunlukla yerine ne kullanıyoruz?
Sen çoğunlukla ne demek biliyorsun değil mi?
Ha, evet yani sıklıkla, çoğunlukla yerine ne kullanıyoruz?
Heh, bravo, bravo. Biz biliyoruz gibi davranıyoruz.
Ne kullanıyorlar? Evet, evet, bravo, aferin,
Evet, bravo, bravo. <laughs>
Ekseriyetli, ekseriyetli olabilir mi?
bravo, bravo. Ha? Bilmem. Olabilir mi?
Ekseriyetle. Evet.
Açayım mı?
Ben evet açabilirsiniz. Ekseriyetle.
Açıyorum ve doğru cevabı ekseriyetle.
Doğru cevabı. Ekseriyetle.
Bravo.
Teşekkürler.
Şimdi canım benim Emineciğim.
Evet.
Ne kazandın biliyor musun?
Bilmiyorum.
Güzel bir güneş gözlüğü. Tamam canım.
Ay teşekkürler.
İyi günlerde kullan tamam canım.
Güle güle kullan canım.
Öpürüm seni.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi
Ciao.
Bye.
bakın.
Seni de.
Sağ ol.
İyi programlar. İyi
Teşekkürler
Teşekkür ederiz
günler.
canım.
canım. Baba.
Sana kolay gelsin.
Mua, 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 mua.
Ya sen ne yapıyorsun ha?
Ne? Ne yapıyorum?
Şey Paskal'cığım sana bir şey diyebilir mi?
Ha?
Bu Emine var ya.
Evet. Kopya mı?
Bence yok. Bence dibine vurdu. Ya ben iyi niyetli zannetti yani.
Nasıl de bile vurdu?
Bence yani yani biliyor yani cevabı biliyor.
Bu ne diyorsun ya?
Okumadı yani. Torpil almadı.
Ha, öyle mi?
Vallahi öyle ya.
Laboratuvar diyor. Vallahi öyle. Tehlikeli yer. Patlar vallahi. <laughs>
<laughs>
Hadi.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Bir haber okudum.
Eyvallah. Türkçe mi?
<laughs> Türkçe tabii.
O sana o zaman bir kişi yardım etti ya.
<laughs> Bazen.
<laughs>
Cem Yılmaz var ya.
Evet.
Hı? Ona abisi var. O da çok komik. Tamam mı?
Evet.
Bu kar yağdı ya. Abi adam bir saat uğraşmış. Araba temizlemiş. Çıksın diye.
Evet. <laughs> Ne oldu sonra?
Bir saat sonra var ya. Komşu arabası inmiş.
Aa!
Onu temizlemiş.
<laughs>
<laughs>
Bir saat uğraştı, uğraştı.
Vallahi.
Sonra be... Ya inanamıyorum ya.
Şimdi bak abi.
Büyük tüyo. Bunu yazın. Arkadaşlar böyle durumlarda ne yapıyorsunuz? Danilo ne yapıyorsun?
Adam başka birisi temizletti.
Ha, evet. Ha.
Abi çok kolay.
<laughs> Ne?
Adam arıyorum.
Evet.
Diyeceğim oğlum bak seni araba temizledim.
Evet.
Lütfen bir gel burada sen şimdi beni araba temizle ya.
Ya yok o değil yani. Arkadaşlar önce var ya nereden başlıyorsunuz temizliği? Plakadan.
Plakada. <laughs> Garanti olsun yani.
Evet tabii oğlum ya. Kesin ya. Abi camdan başlıyorlar. S**iyor. <laughs>
Vallahi öyle ya.
Güzel çıkıyor değil mi?
Of, ve aynı zamanda biliyor musun ne var abi?
Ne var?
Bu sefer bayağı çok sert geldi karları.
Evet evet öyleymiş.
Fakat biliyoruz ama kimse ciddiye almadı.
Hı? Evet.
Çünkü hatırlarsan yılbaşından önce böyle bir alert geldi. Bak çok ciddi bir kar gelecek, sonra kar gelmedi. Bu sefer dedi ya bak çok ciddi bir kar gelecek ya dedi ya, ya boş ver ya boş ver kar gelmeyecek.
<laughs> Evet.
Cuma günü zaten. Ova nasıl bir kar geldi bize. O cuma günü var ya bittik. Saatlerce yolda kaldık.
Ama Danilo teknoloji çok ilerledi ya.
Evet tabi, fakat ne kadar teknoloji olsa en faydası tuz abi.
Tuz mu?
Evet ben ne yaptım biliyor musun?
Ne? Nusret'e mi gitti?
<laughs> Yok gitmedi.
Ha? <laughs> Evet.
Biliyorsun değil mi Nusret'i Amerika'da.
O ne ya? İstanbul'a Nusret lazım. Tuzlasın.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben cebinde kalın tuz koydu abi.
Ne yaptın?
Benim kabanda cebinde kalın tuz koydu.
Hadi be. Hadi be sen mi?
Öyle çıktı. Tabii ki de abi.
Oha.
Abi ihtiyaç olabilir ha.
<laughs> Ay.
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto!
Alo.
Pronto!
Alo. Alo, alo.
Pronto!
Alo.
Alo.
Efendim, kiminle görüşüyorum lütfen?
Ben Serdar. Serdar Ergül.
Serdar, Serdar Bey. Ne haber Pascal ben, Danilo var baksana.
Ne haber Serdar abi?
Tanımaz mıyım seni Pascal?
İyiyim senden baba, iyi seneler kardeşim benim.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyi, teşekkürler.
Nereden arıyorsun?
Nereden arıyorum? Esenyurt'tan arıyorum.
Nereden?
İstanbul Esenyurt.
Aa, Esenyurt, Esenyurt.
Esenyurt.
Evet.
Esiyor mu orası?
Evet, daha önce geldim bu tarafa Pascal.
Aa, biliyorum, biliyorum. Ne iş yapıyorsun?
Tekel bayi işletiyorum. Dükkanım var.
Ne?
Tekel bayi dükkanım var benim de.
Aa, ay tamam süper. Sana da gireriz o zaman. <laughs>
Ne zaman? Bekliyorum ama bak.
İnşallah, inşallah, inşallah. Benim sponsor var ya, o getirirse gireceğim, tamam mı?
Tamam, bekliyorum ben seni.
Tamam. Şimdi Danilo, Danilo hazır mısın?
Ben hazırım.
Baba hazır mısın sen?
Ben de hazırım.
Tamam.
Okey, hadi bakalım o zaman.
Baba bak soru bu. Hangisini satın alırken genellikle el bileğinin iç
Kısmıyla.
kısmıyla test edilir?
A, B, C, D.
Parfüm, öje, ruj, sabun.
Aha Serkan.
Bak. Bu kolay. Bu çok kolay bir soru.
Ama zor.
No, bu baya kolay ha.
<laughs> Buna torpil yok.
C mi?
Ha?
C diyorum. Sabun.
Sabun mu?
Evet.
Allah Allah. Peki emin miyiz? Açıyorum bak.
Allah, aç bakalım.
1, 2 açıyoruz.
Doğru cevabı.
Doğru cevabı.
Baba parfüm.
Ya baba parfüm ya. Parfüm sıkarsın ya.
Parfüm mü?
Evet tabii ya. Tabii ki parfüm.
Abi sen ne yapıyorsun? Sabun açıyorsun, elle temizliyorsun, sonra tekrar kutu koyuyorsun.
Evet ya.
Ne bileyim.
<laughs> Serkan.
Sesin tam anlaşılmadı. O yüzden ben de salladım.
Sorsana oğlum. Bir daha okusun. Ve Danilo böyle.
Sorun yok. Olsa bir daha ararız, bir daha sorarız.
Aa şimdi Danilo üzerinde kaldı bu.
Danilo imaj böyle. Türkçe çok kötü.
Nasıl kötü?
<laughs>
Çok güzel okudu ha.
Evet, Danilo Türkçe hiç güzel değil Pascal. Senin Türkçe daha iyi. Danilo okuduğu için ben hiçbir şey anlamadım.
Baba ben çok güzel okudu. Bak
Evet.
Serkan. Serkancığım.
Serkan abi bence senin
Serdar.
Pardon Serdar. Serdar özür dilerim.
Serdar abi bence senin Türkçe biraz kırık, sana söyleyeyim ha.
Hayır Danilo, seninki daha kötü. Pascal okusaydı ben o soruyu kesin bilirdim.
Ya aferin sen.
<laughs>
Aferin Serdar. Sen
Ya
Beşiktaşlı
bilirsin.
ben bu kabul etmem baba, olur mu öyle bir şey ya?
Beşiktaş'ın dilinden anlar Danilo.
Bak bak.
Evet Pascal.
Efendim söz sen. Efendim Serdar.
Pascal.
Efendim.
Beşiktaşlı Beşiktaş'ın dilinden anlar. Ben Danilo hangi takımlı? Fenerli mi bu Danilo? Hangi takımlı?
Yok. Konyaspor. <laughs>
<laughs>
Oo. Çıkar Konyalı'yı. Beşiktaşlı'yı alman lazım buraya. Pascal olmadı.
Danilo kafa karışık vallahi.
Bak Serdar abi 3 ay program yapıyoruz beraber.
Evet.
İlk defa bir soru doğru söyledi.
<laughs> Ne?
<laughs> Ve sen yanlış anladın.
Hayır. Pascal okusaydı ben bir Beşiktaşlı olarak çok güzel o soruyu cevaplardım. Ama Danilo araya karıştı.
Adamsın kardeşim. Adamsın. Bak ben bir yokum bak. Tamam mı?
Evet.
Hangisini satın alırken genellikle el bileğinin iç kısmıyla test edir?
Evet. Evet. El bileğinin evet. Tamam. Bak şimdi anladım.
<laughs>
Bak görüyor musun? El bileğinin kısmına gördün mü?
Danilo!
Ya. Danilo çok kötü okudu ki ben hiçbir şey anlamadım.
Neyse Serdar?
Ya Serdar o zaman bir şey sana söyleyeyim. Sen daha önce ne anladın acaba?
<laughs>
Ne bileyim ben sadece neyi anladım? Kesin sabun kısmını anladım. <laughs> Sadece sabun kısmını anladım.
Serdar.
Ben de.
Ben sana gireceğim tamam mı? Sen bir daha ara tamam mı?
Tamam söz bekliyorum ama Pascal.
Tamam mı kardeşim? Öpürüm seni.
Sabun benden, sabun benden.
Ben de seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
<laughs> Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Görüşürüz kanka. Kolay gelsin. Danilo. Gördün mü abi?
Abi no abi adam bir problem var abi.
Anlamamış. Ne? Ne problemi o?
Ya olur mu öyle bir şey abi?
Ne problem? Ne problemi o değil?
No şey adam soru soruyorum anlamıyor bile cevap veriyor yani.
<laughs> İtalyan. Ha? Sabun diyor.
<laughs> Olur mu öyle bir şey?
Ah.
Adam anladı, salladı, olmadı.
<laughs>
Olsun olsun fark etmez.
Olsun tabii ki olsun.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Bak Paskal'cığım biz önce birazdan bahsettik Nusret'ten. Ne?
Söyleyelim belki bir kişi bilmez yani. Nusret de böyle bir tuz ile hareket yapıyor ya.
Evet. Kung Fu gibi. Heh.
Aynen öyle. Orada yani inşallah hatırlamazsın, Bruno Mars bir Amerika şarkıcı resim paylaştı.
Hadi be.
Bruno Mars evet bu şey.
Bruno Mars. DJ mi falan mı?
Bruno Mars. Evet evet.
Evet.
Böyle bir şey dalga şey biraz böyle bir şakayla paylaştı falan filan.
Evet böyle. Tuz böyle.
Bu da sonra Amerika patladı her yerde.
Hadi be.
Her yerde bir şey resim paylaştılar. Ama bence şey bak ben şaşırmıyorum aslında.
Neden?
Çünkü sadece hareketliyle değil yani aslında. Nusret'te biliyorsun et ile bir uzmanı birisi.
Evet.
Amerikanları seviyorlar abi. Etleri çok seviyorlar.
Tabii ki.
Anladın mı? Oradan aldılar. Ben Nusret olsan hemen Amerika'da bir restoran açarım.
Vardır ki.
Vallahi mi?
Ha?
Yok. Ben yok zannediyorum ama ya bildiğim yok yani.
Bilmem mi? Bu Nusret var ya, değişik çocuk. Tipi değişik. Ya kasap gibi değil. Değil mi?
Keşke öyle bir kasap olsa.
Ama olsun.
<laughs>
Ama abi adam başarılı.
Evet kesinlikle abi, kesinlikle başarılı.
İyi kötü. Beğen beğenme. Değil mi? Öyle.
Ya ama şey abi kötü bir şey yok, o da bir stil olarak yapıyor.
Stil tabii ki stil.
Sempatik yani.
Bence iyi.
Bence de.
Nusret'cim maşallah diyoruz.
Aynen öyle.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto?
Alo?
Aa!
Pronto?
Danilo.
Ne canım benim.
Ne yapıyorsun abiciğim?
Vallahi ne diyeceğim ya, burada Pascal yanında geldi. Biliyorsun hasta. Geri döndü.
Hasta mı?
Geri döndü.
Ben çıkayım istersin ya.
Çok geçmiş olsun.
Evet.
Teşekkür ederim canım.
Fakat öyle bir şey var. Pardon, ismi nedir? Kusura bakma.
Şevval.
Şeval.
Şeval.
Şevalciğim şimdi öyle bir problem yaşıyorum ya. Pascal 2 hafta burada gelmedi. Tamam mı?
Bir hafta be.
Ya bir hafta iki gibi zannetti. Bir hafta gelmedi. Yine Türkçe inanılmaz bozuldu.
<laughs>
Vallahi gerçi normal zaten bozuk yani.
Şevalcim. Duyuyor musun?
Efendim? Evet.
Vallahi billahi. Bu Danilo büyük yalancı, tamam mı? Büyük yalancı.
Evet.
Vallahi.
Tamam.
İyi misin canım? Nereden arıyorsun lütfen?
Ben Bursa'dan arıyorum. Ben de grip oldum.
Bursa mı? Bursa mı?
Evet.
Oy.
Oo. Orada kar var mı?
<laughs>
Deli gibi.
Fena orada.
Bayağı. Buz tuttu her yer.
İstanbul'da kötü mü?
İstanbul'u bilmiyorum. Hiç görmedim ama İstanbul daha iyidir.
Ama bir şey diyeceğim canım.
İstanbul'dan iyidir.
Şevalci, siz var ya kara araşıksınız.
Efendim.
Burası öyle değil.
Ben Karalışık değilim. Ben İzmirliyim. Bursa'da
<laughs>
<laughs> Hadi be.
okuyorum. Evet.
Eyvah. Ay çok kötü ya.
Çok üşüyorum.
Evet.
Ay.
Şivacığım senin ses çok genç ya. Sen okuyor musun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Yani.
20.
Uuu 20. Ay canım benim.
Evet.
Ne okuyorsun?
Gıda mühendisliği okuyorum.
Ay.
Oo çok güzel.
Danilo.
Benden.
Senden. Evet.
Okumadan sonra var mı şey? İstediği bir işi var mı?
Dönerci olacak.
<laughs>
<laughs> Yok hayır.
<laughs>
Bir fabrikada artık iş bulursak çalışacağız.
Şey sen zaten yeni başladın ama 20 yaşında yeni başladı.
Yok, üçüncü sınıfım. Ay, ikinci sınıfım.
Üçüncü mü?
İkinci sınıfım,
İki mi?
Ha iki
Aa.
3 senedir okuyorum.
evet tamam yani. Ya 3 seneyi okuyorsun.
İyi hadi bakalım.
Aynen, hazırlık okudum.
Bak Şevvalcığım. Bu soru var ya tam senlik, tamam mı?
Efendim? Tamam.
Bunu bilirsin. Hadi Danilo.
<laughs> İnşallah.
Bak. Lokantalarda yemekten sonra sofraya gelen ve yanar döner olarak da adlandırılan gösterişli ikram genellikle hangisi olur?
Hmm. O. A.
Ve nasıl okudu vay be.
<laughs> A.
A. Salata tabağı.
B.
Meyve tabağı. <laughs> Servis tabağı.
C. D.
Ördövrü tabağı.
Tamam. Öldür.
Ördövrü tabağı. <laughs> Ana,
<laughs> Hangisidir?
Cevap vereyim mi?
Evet.
bir dakika ama öncelikle soru anladın mı?
Ver.
Anladım.
Tamam canım benim.
<laughs> Sonunda bile.
B.
<laughs>
Meyve tabağı.
Meyve tabağı.
Evet.
Ah. Bakalım mı?
Bakma gerek yok arkadaşlar. Çünkü Türk
Doğru cevabı.
meyve tabağı.
Meyve tabağı.
Teşekkür ederim. <laughs>
Türkler öyle yani. Bu yan yana.
Can canlı gidiyor. Fişekli ya.
Evet öyle yapacağım bir şey yok yani.
Süper.
Danilo.
Canım benim be efendim.
Geçen senin filmini izledim. Seni çok tebrik ediyorum gerçekten.
Vallahi mı sevdi mi?
Çok güzel. Hem aşçısın hem yetenekli bir film. Hani sen çok güzel oynuyorsun.
Ya sağ olun. Şimdi utandı.
Ben bayıldım sana.
Çok sağ olun.
<laughs> Bak bak bak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Nasıl havaya girdi?
<laughs> Yo ne var utandı yani.
Ay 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 ay.
Çok sağ ol.
<laughs>
Ya benim ilk film yani inşallah. Ama bak.
Ben seni ilk hani çıktığım programdan beri hayranınım. Gerçekten bayılıyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim canım.
İyi çocuk, iyi çocuk.
<laughs> Yok şimdi filmde öyle bir şey var yani.
Aynen çok.
Aslında benim performansı değil ya ama etrafında o kadar tecrübeli ve iyi oyuncular var ya, bana çok kolay geldi yani o için yani.
Evet.
Bir de şey var.
Efendim?
Kimse bilmiyor. Danilo var ya, o filmde ışık şeyidir.
Evet.
<laughs> Işık tuttu.
<laughs> Yok bak, yok kimse bilmiyor. Ben o filmde benim ayak kırıldı.
Evet
Hadi ya.
Ayak kırıldı.
ayak ya. Evet.
Vallahi danslı sahne falan filan ayak kırık ile yaptı.
Geçmiş olsun.
Ay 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 vay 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 artist artist.
<laughs> Şimdi ikinci sorum bak.
Hadi bakalım.
Çok istekli olunmasa da o yoğun ısrar sonucu zorlamayla yapılan işler için ne işi denilir?
A B C D.
Kadir kıymet, atır gönül, akıl fikir, zarar ziyan.
Aa, Şevvalcığım.
Çok, çok istekli Olunmasa da yoğun ısrar sonucu.
Bolu.
Ah, verden.
Anladı. Sus.
Bolu hatır gönül. Hatır gönül işi.
Aç bakayım bana, aç bakayım
Doğru mu?
Bacım sen kimsin ya?
Danilo.
Vallahi öyle bir pum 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 pum.
Evet, sen kimsin sen?
Bak, biliyor
Patır patır biliyor.
<laughs>
ya, cevap veriyor. Açıyorum o zaman.
Aç.
Doğru cevabı Atır Gönül.
Ha. Bravo Şevval.
Oley.
Bravo.
Şimdi bir dakika. O zaman şöyle.
Efendim.
Madem bu Şevval Danilo'yu seviyor. Ayranı değil mi Şevval'cığım?
Hı hı. Evet.
Danilo açı, sen de git acı.
<laughs> Sana
Sana hediye imzalı bir Danilo yemek kitabı.
evet canım benim bir kitap sana yolluyorum.
Ay teşekkür ederim. Ay heyecanlandım.
Sen yemek yapıyor musun evde aynı zamanda?
Evet yaparım. Yani memleketteyken yaparım.
Vallahi mı?
Oo, o zaman akşam mutfakta ne var? <laughs> Mutfakta ne var?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Yok, İzmir'deyken yaparım. Burada yurtta kaldığım için yapamam ama İzmir'e gittiğimde yapıyorum.
Aa, İskender.
Ama anneme Danilo'nun yemeklerinden yapmayı isterim.
Uuu, süper.
Süper.
Haydi bakalım o zaman.
O zaman inşallah bir gün biz de İzmir'de geleceğiz.
Evet.
Annenden güzellerinde, senin güzellerinde yemek yeriz.
Ay inşallah.
İnşallah, tamam tatlım.
Sevinirim.
<laughs> Canım, okumaya devam et. İyi okullar diliyoruz.
Evet.
Sınavları var mı yanında?
Sınav tabii ki de var.
Aa, o zaman iyi şanslar canım, tamam mı?
Ha, o zaman evet, evet.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Öpüyoruz İvancığım.
Hadi öpürüm seni. Çok tatlısın canım.
Ben de sizi öpüyorum.
Çok tatlısın.
İyi yayınlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Bye.
Ciao.
Ciao.
<laughs>
Danilo'cum. Bak kız var ya sana hayran da ya.
Vallahi.
Hem aşçı bir de artist.
<laughs>
Vay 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 vay. Danilo'cum.
Manyak mısın?
Valla sen benim idolüm. Vallahi idolum.
<laughs> Özledim seni ya vallahi Paskal'cığım ya.
İdolum idolum. Vallahi. <laughs> Danilo. Ben de seni özledim ama saate bak. Bu kadar özledim. Ben eve gidiyorum.
<laughs> Ya ben şey zannettim, Pascal yeni döndü.
<laughs>
Büyük ihtimal bu akşam bir saat daha yaparız yani.
Danilo bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Gel gel gel.
Gel.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel. Özledim seni ya.
Gel gel.
Allah. Kardeşim benim. Ha, özür dilerim, özür dileriz, özür dilerim. Özlemişiz be ya.
Vallahi öyle.
Hadi arkadaşlar. Yarın saat 6. Ara beni. Kardiyal derdin devam.
Evet arkadaşlar, Metro FM aslan kaçırma.
Ne?
Aslan kaçırma.
Asla.
<laughs>
<laughs> Hadi öpüyoruz.
Ciao.
Bye.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>